Hüseyin Avni hocamız, Allah hayırlı uzun ömür, sıhhat ve afiyet, çok hizmet nasip etsin, çok kıymetli hocamız, Efendi Hazretlerimiz en büyük adamlarındandır yani. O da Yahudi ve Hristiyanlar diyorlar ki, efendim, işte İsa Aleyhisselam, o diyor öldürdük, o diyor öldürüldü, o diyor çarmıha gerildi, o diyor şöyle, o diyor böyle. İslam ne diyor? Kur'an ne diyor? Sünnet ne diyor? İsa Aleyhisselam öldürülmemiştir ve şu anda hayattadır ve kıyamete yakın Deccal'ı öldürmek ve Hazreti Mehdi'ye yardım etmek için inecektir. Allah bizim de zürriyetlerimizden ona askerler yetişmesini torunlarımızdan nasip eylesin. Amin. Bu hususta İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediğine delil olarak ne yapıyor? Efendim, Hüseyin Avni hocamız 66. sayfadan itibaren çok güzel ilmi bir yazı hazırlamış. Bu yazı da mutlaka okunulup okutulup itikadı düzeltmek ehl-i sünnete göre. Şu anda Mustafa Karataş denen adam Kanal 7'nin kanallarında her yerde bütün insanları zehirledi. İsa Aleyhisselam ölmüştür, efendim bir daha dirilmeyecek haşa. İsa Aleyhisselam gelmeyecek kıyamete kadar. Ayetleri, hadisleri inkar eden konuşmalar yaptı, memleketi perişan etti biliyorsunuz. Onun için yani onu da millet Kanal 7'lerde olduğu için ehl-i sünnet zannediyor. Tehlike de burada biraz. Bu yazının ciddiyetini, ayetleri, hadisleri okuyan Müslümanlar daha iyi anlayacaklar ki İsa Aleyhisselam ölmüştür ve inmeyecektir, kıyamete yakın gelmeyecektir diyen ne olur? Ne olur? Biz Efendi Hazretlerimizle tefsir yazarken ve meal, Kur'an-ı Mecid mealde yazarken orada yazdık Efendi Hazretlerimizle beraber yazdık onu. Efendinin emriyle. O da yanımızda. Orada yazılan Kur'an-ı Mecid'de hepsi kendisine yani okunuldu. Orada da Alusi tefsirinden naklen yazıldı. Bütün alimler ittifak ettiler. İsa Aleyhisselam ölmüştür ve inmeyecektir diye inanan kafir olur. O kadar mütevatir deliller var. Bunun da kaynaklarını yazdık. Bu yazıda itikadı tasih ve şu anda milleti nereden bozuyorlar? Milleti nereden gavur ediyorlar, dinsiz ediyorlar, ateist teist ediyorlar? Bu noktaları hoca efendiler temas etmişler. Güzel makaleler kaleme almışlar. Bunları okumanız icap eder.